Tamam mı? Her şey hazır mı?
Hazır.
Hepsi geldi mi Feride?
Geldi, geldi efendim. Yalnız bir şey sormak istiyorum. Bu geçmişinizde size acı çektiren insanları buraya çağırarak tam olarak neyi amaçladınız efendim?
İntikam almayı elbette. Küçüklüğümden beri, hatta hayatım boyunca bu anı bekledim ben. Şimdi gelecekler, benim ne kadar başarılı ve zengin olduğumu görecekler. Böyle mal gibi kalacaklar o çocukluk arkadaşlar, o şerefsizleri. O görecekler onlar. Ha, onlar buraya dizilecekler. Burada duracaklar. Sakın buraya geç, söyle. Bir dakika söyle. Ben burada böyle oturuyor olacağım. Oturuyor, diyeceğim ki onlara. <laughs> Beni hatırladınız mı? Bir zamanlar dışladığınız, hor gördüğünüz, iteklediğiniz, aranıza almadığınız fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Diyeceğim, onlar da ah böyle, ah yoksa İbrahim, İbrahim sen misin diyecekler. Ben de buraya, ha tabii ya, benim İbrahim, ya İbrahim, böyle apışıp kalırsınız işte diyeceğim. Ya, öyle olacak işte, nasıl?
Klişe.
Olsun, yine de yapacağım.
Tabii.
Çünkü bunun olayı bu.
Tabii.
Koltuk fena dönmüyor ama iyice yağladın değil mi?
Yağladım efendim, merak etmeyin.
Bak kızım, gıcırdarsa mıcırdarsa bütün karizmamı da alır kovarım seni.
Hayır efendim, güzelce yağladım. Siz hiç merak etmeyin. İsterseniz ben yavaş yavaş içeriye alayım arkadaşlarınızı.
Onlar benim arkadaşlarım değil.
Değil.
Düşmanlarım.
Düşmanlarınız efendim.
Hadi al içeri gelsin.
Tamam. İbrahim Bey, kolay gelsin.
Gel.
Bayağıdır da görüşmüyorduk. Bir yandan da vallahi bir yandan da iyi oldu hani.
Vallahi şaşırdım Güzel oldu.
Ne olduğunu anlamadım ama.
Çok iyi oldu.
Görüşmemiştik ya.
Beyefendi iyi günler. Bizi çağırmışsınız, bizimle görüşmek istemişsiniz. Belli ki zengin, güçlü birisiniz. Ama tanışıyor muyuz?
Tanışıyoruz elbet. Tanışıyoruz. <laughs> Ama önce şunu söyleyin. Hepiniz geldiniz değil mi? Dördünüz de buradasınız.
İşte evet, hepimiz derken zaten dört kişiyiz.
Yani <laughs> ben şimdi biraz garip oldu böyle de hani ne bileyim siz böylemesine dönseniz aslında hepimizi görürsünüz yani şey olur yani.
Buradayız.
Döneceğim elbet. Mustafa, döneceğim. Onun da zamanı gelecek ama şimdi değil. <laughs> Söyleyin bakalım. Beni hatırladınız mı?
Vallahi gariplik devam ediyor açıkçası. Yani dediğim gibi böylemesine dönseniz hem tanırız, tanışırız yani.
Nasıl? Ama hatırlayamadınız mı?
Yok.
Hatırlamanız gerekiyordu.
Yok yani <laughs> hatırlayamadık biz ama.
Ama...
Ne yapalım o zaman?
Ha?
Çıkalım.
Gidelim ya ben bir yandan da merak ettim açıkçası adam.
Sağ ol.
Ne oldu?
Ya ama...
Ha bir dakika, dur, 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 dur. Şşt, gitme, gitme, bir dakika dur, gitmeyin. Lan!
Gittiniz mi? No, gittiniz mi lan? Ne oluyor?
Ya bak işte bak böylemesine dönmezsen. Şimdi bak mesela ben kaldım ama üç kişi gider gibi.
Nasıl gitti, ne oldu?
İşte buradalar, buradalar.
Burada mısınız, değil misiniz?
Buradayız, buradayız, burada.
Burada, gelin, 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 gelin.
Tamam döneceğim ama bunun olayı bu. Bileceksiniz, öyle döneceğim ben.
Tamam.
Tamam gitmeyin, dur. Şimdi söyleyin bakalım. Merak etmiyor musunuz sizi nereden bulduğumu?
Yani aslında merak ediyoruz. Şimdi biz birbirimizi tanıyoruz da. Yani sizi tanıyor muyuz? Kimsiniz siz?
<laughs> İşte beklediğim soru geldi. Kimim ben? Ah, bir zamanlar hor gördüğünüz, iteklediğiniz, dışladığınız, alay ettiğiniz, aranıza almadığınız fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Tanıdınız mı?
Faruk.
Yok, hayır değil.
Cemil olabilir mi Cemil?
Değil, hayır.
Suat, Yusuf, Orhan.
Değil ya, hayır değil.
Yok o zaman bende yok, kesinlikle yok.
Fakir ama gururlu. Yazlıkta, çocukken aynı yazlıkta otururlardı hani.
Hı-hı. Tamam, tamam.
Şeyde, sağdan üçüncü blokta otururlardı hani.
Sağdan üç, sağdan.
Bir dakika tamam. Kumburgaz.
Kumurgazı.
Tamam ışık sitesi. Sağdan üçüncü bina.
Tamam, tamam.
Tamam ya şu şey binası var diye. Daire 9 vardı. Hep 9 böyle bir düşerdi. 6 gibi görünürdü.
Ha, ha.
Bizim postacı Salim abi.
Sen,
Salim abi bir türlü bulamazdı o adresi.
Semih. Karıştırıyordu hep karşıma.
Karıştı. Sonra onlar hatta böyle tekrar aldılar. Sakızla yapıştırdılar. 9 yaptılar. Bir daha da düşmedi ha.
Ha, tamam.
Yo ben daha geçen gittim. Geçen yine o dönmüş.
6 mı olmuş? <laughs> Allah var ya Salim abi
Altı olmuş ya.
Güzel, tamam, tamam uzatmayın, tamam.
ya. Ay gidiyor.
Güzel, ben o kadar ayrıntı hatırlamıyorum bu arada, bravo.
Vay be.
Bravo dönek, bravo dönek Bahadır, bravo. Peki.
Eyvallah sağ ol.
Kim otururdu orada?
Kim otururdu? Muharrem amca otururdu.
He?
Muharrem amca! Muharrem amca sen!
Muharrem amca dön.
Muharrem amca.
Muharrem amca.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Muharrem amca biraz böyle kel diye hatta böyle kelini kapamak için bir tutam saçıyla böyle kapatırdı.
Evet.
Mavi bir arabası vardı.
He?
Hatırlıyorum.
Doğru, doğru.
Çok şık gömlekleri vardı böyle dışa doğru katlıyordu hatırladınız mı?
Aa,
Vay be Muharrem amcam ya. Ay be Muharrem amcam. Hey.
Güzel, güzel. Muharrem amca, aynen. İşte onların bir çocuğu vardı hani.
Evet, evet. Muharrem yoktu. Muharrem amca çocuğu yoktu.
Muharrem amca kısırdı ya.
Kısırdı tabii kısır.
Ya herkes bilir, sitede herkes bilirdi yani.
Var
Bile duymuştum.
Hem ayrıca Muharrem amcanın bak bir tane kulağında böyle et beni vardı. Bir parmağı bir parmağından daha uzundu. Böyle tuhaf bir adamdı o, hatırlıyor musun?
Çocuğu vardı ama bir de.
Yoktu, kısırdı o adam.
Kısırdı ya.
Bendim ulan o çocuk, benim Muharrem'in çocuğu.
Aa,
Ulan kulağındaki bene kadar, parmağın uzunluğuna kadar hatırlıyorsun. Şerefsiz. Beni niye hatırlamıyorsun?
Demek ki o dedikoduymuş demek ki.
ben kısır diye biliyorum. Ya da tüp bebek tedavisi oldu.
Tamam demek ki.
Lan normal doğum benim.
Tamam.
Fakir ama gururlu.
Kimdi o ya?
Fakir ama gururlu.
Evet.
Bir dakika ya, fakir diyor. Fakir diyor. Muharrem amca fakir değildi ki.
Gururlu da değildi ya.
Ya arkadaşlar fakir değildi, gururlu değildi. Arabası vardı.
Evet.
Muharrem amcanın arabası vardı, kullandığı mıydı?
Abi araba, tamam ama küçük bir arabaydı. Öyle atla deve aman aman bir şey değil.
Aa, hayır, hayır. O zamanlar o arabayı para ediyordu, ben biliyorum.
Yaşa.
Tabii tabii canım tabii.
Para ediyordu.
Ya
Ucuz bir şey değildi ki o.
Yaşa.
tamam küçük ama marka bir arabaydı yani.
Tabii canım.
Şunu soracağım.
Ha.
Manuel miydi, otomatik miydi?
Otomatik dizeldi. O yüzden pahalıydı.
Bak çok değerli.
O yüzden pahalıydı.
Çünkü karısı gidip geliyordu
Tabii tabii.
Ha, eşi
ya.
Çok
gidiyordu doğru. Eşi gidiyordu.
Tabii o otomatik
pahalıydı ya.
Bak çocuk yapmamaları
kullanıyordu.
Tabii canım
lazım.
Aynen.
dizel hep fulluyordu adam, hep fulluyordu.
Adam kısır mısır ama arabası var yani.
Ama o model inanılmaz değerli.
Lan ne yapıyorsunuz? Araba konuşuyorsunuz şu anda.
Az geldi. Ama az geldi Türkiye.
Benim ama burada mevzu odakta olması gereken benim ya.
Doğru, doğru.
Çok affedersiniz, özür diliyoruz ya.
Lütfen.
Yani sakin olalım.
Doğru, doğru.
Yani biz hani bir ipucu verseniz bize, biz belki çıkaracağız hani.
Olur Burcu. Vereyim tabii ki zevkle. Zevkle ipucu vereyim. Sana deliler gibi aşıktım. Yıllarca peşinden koştum ama Burcu sen benimle alay ettin. Bana güldün. Hor gördün beni. Hı? Sonra gittin, lavuğun biriyle çıktın.
Yani Burcu senin hatırlaman lazım. Adamı şimdi yıllarca peşinden koşturmuşsun. Sonra gidip lavon biriyle çıkmışsın.
Sendin lan o lavuk köpek Fikri. Senle çıktı lan. Ben sana gelip Burcu olan aşkımı anlatıyordum. Sonra sen de bana güya öğütler veriyordun. Gittin, gittin Burcu'yla çıktı, bir de üstüne aldattın onu.
Tufan olabilir mi? Tufan, Semih, Davut, Furkan.
Ya bir tut değil, hiçbiri değil. Burcu sen hatırladın mı canım?
Ya hatırladım, hatırladım.
Ha?
Sen o dönemi söylüyorsun. Biz Fikri'yle çıkıyorduk, doğru.
Ha?
Aldattı beni, sağ olsun, doğru. Bir sürü kız aşıktı zaten ona. Yani maşallah halen de yakışıklısın yani Fikri.
Aa, bak bak.
Oha!
Mustafa.
Kaslara bak be!
Ha, bak, bak.
Fikri abi.
<laughs>
Oğlum sen bekar mısın?
O dönem benim de elimden çok.
Ya <laughs> ben evlenir miyim? <laughs>
<laughs> O zaman buradan çıkışta bir kahve içeriz.
Tabii canım, iki de içeriz.
<laughs> Tamam, görüşürüz o zaman.
Bak, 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 bak.
<laughs>
Çekiyor, çekiyor, çekiyor
Bak.
Ne lan?
böyle.
La oğlum, lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz orada? Şşş! Lan ya arka, ben intikam almaya çalışıyorum. Siz orada kurlaşıyorsunuz, birbirinize yükseliyorsunuz ama.
Ama şimdi birader sen dönmezsen bunların olması normal. Dönmüyorsun ki.
Ya yani.
Oğlum Türkçe konuşuyorum, anlamıyor musun ya? Adımı söylemeniz gerekiyor ki öyle döneceğim. Bunun olayı bu.
Ha, olayı oysa dönme tabii. Olayı oysa adamı şey yapmayalım. Tamam da birader bir fotoğraf fotoğraf yok mu? Seni bir yerden görüp bilelim ya.
Evet var tabii.
Ha.
Şurada çocukluk fotoğraflarımızı çıkartmıştım.
Hangileri?
Şu mu? Şunlar mı?
Şunlar mı?
Bak şöyle bir şeyler var burada, bu mu?
Bunu, şunu da tamam.
Bak yere düştü, yere düşmüş.
Ha, o düşenleri daha bakma ama.
Yere düştü. Yok, yok bakmıyorum.
Mustafa sen al, bakmadan al.
Bak bana, bak bana, bak.
Bakmıyorum hayatım, vallahi bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Al.
Bakmıyorum, vallahi bakmıyorum.
Vallahi bakmıyor adam.
Bakmayınca yerini göremiyorum ama bir ona bakayım sonra geri bakayım.
Sen bir kafanı çevir.
Tamam, he.
Bakmayın.
Buldum, al. Vallahi bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Güzel, bakın şimdi o fotoğraflara ve söyleyin bakalım hatırladınız mı?
Bakmıyorum.
İki kız iki erkek. Kız mıydım lan ben eskiden?
Her fotoğraf farklı ulan.
Sen buna bak. Şunu ver bakayım.
Mustafa sensin bak.
Oğlum bu sensin zaten.
Bu ben miyim? Bu ben miyim?
Bu benim.
Evet.
Çok aşama kaydetmişim lan eskiden. Vallahi çok kötüymüşüm ben.
Sen de sarıymışsın lan eskiden.
Aa, vallahi tanıyamadım ya.
Hadi tanıdınız mı beni?
Bunlardan ben çıkaramadım. Ama ben de fakir ama gururlu değil ama fakir ama uğurlu bir arkadaş var hatırladığım.
Ha.
Olabilir mi? Fakir ama uğurlu.
Fakir, fakir ama o ne biçim bir şey lan?
Yani kendine hayrı yoktu çocuğun ama yanında tavla oyna mesela mutlaka kazanırdın. Çok uğurlu bir çocuktu. Öyle değil.
Böyle saçma, bir saçma tip olabilir mi?
Bende bu var. Vallahi bende bu var.
Ya tamam. Çocukken sürekli söylediğim şu cümleden hatırlarsınız belki. İyi değil.
Bir şey diyecek. Dur, dur. Belki oradan çıkarır.
Lütfen abi, beni de alın ayağınıza. Ben de sizle oynamak istiyorum. Ne olur, beni de alın ayağınıza. Ben de oynamak, lütfen abi. Ne olur abi, ben de ayağına, abi, ne olur.
Bu nasıl çocuk taklidi lan?
Hatırladınız mı?
Ha? Böyle çocuk mu olur? Çok çirkin.
İğrenç, hiç şey de yapamadı abi. Hiç taklit edemedi. Çocuk olmadı bence.
Olmadı, olmadı. Yeteneği yok.
Hem ayrıca bir şey söyleyeceğim birader. Daha büyüklük fotoğrafları yok mu? Ben buradan nereden tanıyayım seni?
Lan yok.
Nereden tanıyayım abicim ya?
Oğlum ilk yaz tatilimizden fotoğraflar çıkarttırdım. Tanımanız gerekiyordu. Tanımadınız ama tanımanız gerekiyordu.
Ya abicim, sen şimdi birazcık dönsen bize. Ya bir kerecik bir dönsen, hani bir simanı görelim. Belki hatırlayacağız.
Tamam. Şöyle yapalım.
Ha?
Hızlı bir kere bir döneyim.
Ha.
Dikkatli bir bakın ama.
Tamam, hadi. Tamam dönecek hadi. Bir konsantre olalım.
Tamam mı?
Kaç?
Yapabiliriz.
Hazır bak.
Nasıl, ne zaman döneceksin?
Odaklanın ama.
Tamam.
Böyle döneceğim saat yönünde.
Saat yönünde. Hayır, sen oraya taraftan
Böyle döneceğim.
Sağına dön.
Tamam, o tarafa sen iyi bak ben.
bölemezsin ha.
1, 2, 3 sayacak mısın bize bir?
Buradan filmden başla. Tamam bir dur, odaklan, nefes sayacağım.
Tamam.
Hazır mı?
Say, evet.
Tamam. 1, 2, 3. Ha, tamam tanıdınız mı?
Ay çok hızlı dönüyor ya.
Çıkaramadım valla.
Bir de 1, 2, 3 deyince ben 1, 2, 3, 5'te böyle bakacağız zannettim.
Yani
Birader, 3, 2, 1 diye geriden sayar mısın? Heh, daha kolay, bizim için daha kolay.
Tamam hadi bir daha tamam. Hadi bak.
Hadi.
3, 2, 1. Hey.
Ya yok göremedim ben.
ya bu ne?
Ya benim kafam karıştı. Ben yine 1, 2, 3, 4, 5 diye gidecek zannettim ya.
Ama şimdi konuştuk ama abi aranızda uzlaşın.
Ay abicim. Kafanı böyle böyle öne doğru yapıyorsun, yüzünü geriyorsun. Nasıl tanıyayım ben onu?
Birader, bir daha dönsen.
Hadi bir daha. Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi. Son bir, hadi.
Şimdi abi valla başım döndü artık ya tamam hadi.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu? Oldu mu?
Tamam, ben Muharrem amcaya benzeyen bir sima gördüm ama az daha yavaş dönersen tam olarak oturtacağım ben. Bu diyeceğim yani.
Ama böyle olmaz ki. Yani benim sizin tanımanız gerekiyor. Benim sizi şok etmem gerekiyor dönerek.
Adam şok etmem gerekiyor dedi.
Şok olmanız lazım.
Ben şimdi normalde ben orada otursam, ben sizi şok etmek istesem, ben de adamın yaptığını yaparım.
Değil mi?
Şimdi adam böyle hızlıca dönüp şey yapar. Ben şimdi tanısam bu adamı, şok olmam.
Yaşa.
Şok olmayız. Etkisi düşer.
Doğru abi.
O yüzden hak veriyorum.
Ya neye hak veriyorsun abi? Neye hak veriyorsun? Ya ne Allah neye doğru söyle.
Doğru söylüyorsun.
Ya gülüm ne gereği var böyle şeylere ya? Ha? Ne gerek var böyle şeylere?
Ne demek ne gerek var ya?
Bana ne gerek var?
Yıllarca bu anın hayalini kurdum ben. Sizle yüzleşecektim. Onun için gittim döner koltuk aldım oğlum. Çok da rahatsız. Deri bir de yani. Yapıştı artık. Ter içinde kaldı burada. Rahatsız. Belime falan da vuruyor yani. Hiç de hayal ettiğim gibi olmadı ki ya. Böyle siz tanıyacaktınız, ben böyle dönüp şov yapacaktım size.
Koltuk mu gıcırdıyor? Bu ağlıyor mu? Ne yapıyor?
Oğlum ağlıyor.
Fikri abi gururlu ya, ağlıyor. Gururlu olduğu için gurur ağlama yapar.
Arkadaşlar peçete meçete bir şey verin ya.
Ha, tamam. Tamam. Ya sen ağlıyorsun galiba ya. Neysen işte şey. Şey yapma bak.
Biz seni yanındayız.
Yok, bakmıyorum. Hayır, hayır, asla, asla. Asla, asla bakmıyorum. Şey yapma bak şey. Al.
Ne?
Al, şey, al, al, al.
Şey kardeşim al işte.
Şey, tamam. Bakmıyoruz da. Hadi.
Sağ ol zorba Mustafa, çok iyisin.
Ne demek, ne demek, ne demek?
Bak abicim, güzel abicim, biz seni tanıyacağız. Tamam mı? Yavaş yavaş seni, yani biz seni silemeyiz ki zaten zihnimizden, değil mi?
Evet.
Oh, buradayız.
Yanındayız.
Sen hani bize biraz daha yardımcı ol. Ufacık bir dön. Dön, yavaş dön. Yani anladın mı?
Yok bakmıyoruz.
Bakma yok.
Bakmıyoruz, yok, yok.
Bakmıyoruz da hayır. Bak ne kadar güzel giyinmişsin.
Ah.
Koltuğunu almışsın. Bizi burada oyunlar yapmışsın. Hadi. Hadi akıllım. Hadi gülüm benim.
Bak çok güzel koltuk almışsın.
Hadi abi.
Hadi, hadi gülüm.
Koltuğun çok güzel.
Vallahi bak canını sıkma şey.
Çok çok. Masan güzel, pozisyonun güzel.
Hadi tamam. Hadi.
Ulan çocukken de böyle davransaydınız bunları yaşamak zorunda kalmayacaktık şerefsizler.
Hadi.
Ya.
Ha!
Ha!
Sen ya!
Ben ya kimim ben? Ha.
Sen!
Ha ben, aynen ben.
Sen ya!
Ben ya.
Ulan sen yok musun?
Tabii sen. Ben de.
Sen ya!
Söyle kimim ben?
Dön söyleyeceğim.
Önce sen söyle döneceğim.
Sayalım tamam sayalım öyle.
Hatırlamamış gibisin bak.
Yo sen! Sen ya!
Ben de.
Sen ha?
Sen ya!
Şey ya
<laughs> Sen!
Sensin.
şey.
Sensin o.
Tamam aynı anda.
Aynı anda tamam.
Hazır mısın?
Tamam.
1, 2, 3.
Hüseyin!
Al işte. Değil, iyi ki güvenmemişim sana.
Hatice olabilir mi? Ha?
Ya oğlum bari cinsiyetimi ayırt et lan. Bu sesle, bu tiple Hatice mi olur?
İzel olabilir mi? İzel, Çelik, Ercan. Ha? Yok ben de tamam ben.
Sen artık tahminde bulunma. Rica ediyorum. Ya hiç istediğim gibi olmadı ki. Siz tanıyacaktınız, ben dönecektim. Ulan nasıl zengin olmuşsun diye soracaktınız. Ben böyle hava atacaktım size.
Ya anlat kardeşim yine anlat. Avat ya.
At ya.
İyi tamam. Ha. Peki oradan bari. Siz ben çocukken benim neyimi alırdınız?
Günahını mı?
O da var tabii de. Onun dışında oyuncak olarak...
Misket olabilir mi? Misket, topaç, böyle yerde sürünen asker çocuk, asker adam, böyle duvara atınca böyle inen örümcek adam şeysi, ne bileyim böyle elini uzatıp klozetten parayı çeken kumpara, ne bileyim aklıma geliyor böyle donunu indirince işeyen çocuk.
Değil, hiçbiri değil. Neyimi tek bir şey kaldı lan. Neyimi alırdınız çocukken? Top, top! Tabii ya, top. Ha, o topları şimdi kim üretiyor?
Çin.
Çinsin sen.
Ne?
Vay benim Çin'im.
Çinsin.
Çin misin?
Çinsin sen.
Abi siz artık dalga geçiyorsunuz.
Çin bölünmez abi.
Çinsin sen ne demek ya?
Alman olabilir mi? Alman, Amerikan, Rus.
Ha? Ya tamam yıldım ya. Ya lanet gitsin, vazgeçtim ya tamam. Benim ulan, ben üretiyorum o topları. Çocukken topumu alırdınız. Beni de oynatmazdınız üstelik. Bir kenarda böyle durup size bakardım, iç geçirirdim, eziklerdiniz. Hırs yaptım, büyüdüm, top fabrikası açtım, zengin oldum. Ya ben üretiyorum bu topları. O yüzden şimdi ne yaptım? İntikam almak için yıllar sonra sizi topladım. Topunuzu böyle dize getirdim işte. Benim ulan işte ben.
Siz tanıdınız mı?
İbrahim ulan ben İbrahim.
Aa! Tanıdım tamam İbrahim. İbrahim.
İbrahim.
İbrahim. İbrahim. Allah.
Ya çocuklar görüyor musunuz?
Ya
İbrahim'e bak ya.
ya İbrahim. Ya
İbrahim ya.
Ya.
gülüm ne gereği var ya böyle bir şey? Ne gereği var gülüm böyle bir şey?
Evet.
Ama ben tanımadım oğlum.
Oğlum şşş.
Bu kadar o kadar sade ya.
Top işinde o kadar para var mıymış?
Abi olmaz olur mu ya? Bak benim spor mağazam var. En çok sattığımız ürün top. Allah Allah. Yeminle.
Hadi canım.
Vallahi.
Lan oğlum senin spor mağazan var.
Evet.
Evet.
Sen plastik işi yapıyorsun.
Evet.
Sen lojistik firmasında çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Değil mi? Çok güzel bağlantıların var.
Evet, evet. Tabii canım var.
E ben toptancıyım.
Evet.
Sermaye de var.
Var.
Ne? Bir dakika ne oluyor lan?
Bir dakika, bir dakika, bir saniye dur.
Nasıl?
Sen bir dur.
Ne oluyor?
Top işine giriyoruz.
Evet.
Evet.
Tamam lan girelim.
Evet.
Arkadaşlar güçlerimizi birleştirirsek İbrahim'kinden daha sağlam topları yapabiliriz biz.
Oğlum bunlar...
Daha güçlü oluruz.
Ya niye?
Var mısınız?
Varız abi.
Tamam abi ya.
Varız abi.
Bu ne zaten ya?
Varız işte.
Nasıl bu?
Şaka mısınız lan siz?
Al işte.
Ya siz şaka mısınız? Ha?
İbrahim vallahi.
Bunca yıl sonra bir de işimi mi elimden alıyorsunuz lan?
İbrahim'cim vallahi bizi buraya topladığın çok iyi oldu. Yani kusura bakma yapacak bir şey yok. Top işinde çok para var. Oğlum sen baksana plaza dikmişsin buraya ya. Arkadaşlar bir arada olursak biz bu işi başarırız. Benimle misiniz?
Seninleyiz.
Hadi bakalım.
Ya yan taraf boş.
Hadi bakalım.
Daha uzun bir tane kule dikelim.
Kardeşim ben seni tanımıyorum.
Gitmeyin ya. Ya ama gitmeyin ya. İşimi gücümü al. Topumu almayın abi. Topumu almayın abi bir daha. Geldim topumu almayın abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.